Günaydın kocam. Ne yapıyorsun?
Kahvaltı.
Bugün kahvaltıyı kocam hazırlıyor. Menümüzde ne var? Kahvaltı menümüzde.
Sucuk. Standart.
Evet, standart. Sucuk yemediğimiz gün yok çok şükür.
Evet. Ve çemenli yumurta.
Çemenli yumurta var. Güzel. Çemen şu annemin kendi elleriyle yaptığı çemen. Ev yapımı yani. O yüzden çok iyi, çok güzel oluyor. Kahvaltıyı da hazırlamış galiba. Çayı demlemiş. Bak sen. Masayı da hazırlamış. Şunların ağzını açayım ben. Çok ses yapıyorsun. Aralog dörtten hepinize günaydın. Tekrardan selamlar. Bugün dördüncü gündeyiz. Öf, neler hazırlıyorsun? Ama kaşar öyle erir mi ki?
Erimeyecek ya. O yüzden atmayacağım.
Erim, bence atma. Bozma yani. Yumurta çok güzel gözüküyor. Kaşar çok kalın. Erimesi için kapağını kapatıp beklemesi gerekiyordu.
Kesinlikle.
O da olmaz.
O zaman da yumurta kötü olur.
Evet. Bir de çemenle kaşar
Alakasız.
alakası. Evet. Tamam, yeter yeter.
Sen çok pişmiş seviyorsun.
Evet, fark ettim o yüzden çok pişirdiğini. O yüzden yeterli.
Hazır.
Vay be, beş dakikada. Ben olsam...
Kesinlikle. Bir saat sürüyor kahvaltı.
Ama ben ne yapıyorum? Bak, mutfağı toplardım bir kere. Sen mutfağı toplamadan direkt giriştin.
Oh, beni ilgilendirmiyor.
Bir de masaya bak. Hiçbir şey yok. Kahvaltılıkları öyle çıkartıp atmışsın.
E ne yapacaktın ki?
Ben öyle mi yapıyorum? Masada benim bir düzenim oluyor.
Böylesi daha düzensiz, boşver.
Peki.
Hadi gidelim.
Çayı da ben getireyim.
Telefonunu getirsene.
Seninkini mi?
Yok, seninkinin, benim şarjım yok.
Tamam. Budak payı mıdır bu? Yarısı boş. Şeker attın mı bana, atmadın.
Hı hı.
Tamam.
Anne. Yavrum. Anne affet beni. Hakkını helal et anne. Helal olsun yavrum. Emdiğin sütünü helal et anne. Helal olsun.
Yavaş kendine gel. Evet.
Yok ya, benim aradığım çemenli yumurta tadı bu değil ya.
Nasıl bir tat arıyorsun?
Abi ye anlayacağım.
Gene olmamış.
Çok güzel, çok güzel.
Olmamış.
Çok güzel. Hadi otur bakalım yerine. Sen de arkadaşına yardım et. Çok güzel.
Yok yani.
Nedret, sen gel bakalım.
Ne fark var ki dünkünden?
Gel.
İşte yok, fark yok, anladın mı? Onu diyorum.
Sen nasıl bir şey olsun istiyorsun?
Arkadaşınız rica etti, onun için çok önemliymiş.
Abi ben çocukluğumda bir çemenli yumurta yapardım.
Anlat bakalım, kendini tanıt arkadaşlarına.
Hayatım, çocukluğundaki hiçbir tat şu an aynı değil.
Ee, merhaba.
Evet.
Hocam ben e, topluluk önünde konuşamıyorum.
Çocukluğundaki hiçbir şeyle aynı şey değil ya.
Biraz
Tamam, ne yapabiliriz senin için? Gel bakalım. Yavaşla, yavaşça konuşursun. Yavaş, yavaş.
Nedret. E, ablamla e, sıkıntılar e, yaşıyorum. Konuşamıyoruz. E, ona söyleyebilmek, söyle, söylemek
Çamaşır günü. Şu gördüğünüz çamaşır yığınını katlayacağım. Ama şu an bu yığın, şu an bu az olan hali. Daha önce daha fazla çamaşır katlamıştım. Ee, bu daha az hali. O yüzden hemen bitiririm diye düşünüyorum. Şimdi bunları bir katlayalım birlikte. Ve hemen dizimi açıyorum ben.
Var mı telefonunda hani? Benim açtı mı? Al.
Oğlum ne oldu lan?
Ayşegül'le ilgili konuşmamız lazım.
Aa. Hayır. Tamam. Bir dakika. Hayır ya. Bir şey diyeceğim. YouTube bozuldu.
Sen çekiyorsun.
Evet. Bakın şimdi. Aşkım niye çalışmıyor YouTube ya? Ya niye açmıyor ya? Bakın. Videoyu açıyorum. Böyle bir ekran. Aslında başlıyor video.
Niye, ne oldu?
Bakın.
Ne alakası var?
Sonra buna basayım.
Aşkım kart üzerindeki isim Tutku Coşkun yazıyor.
Tutku Doğan yaz sen. Evet, YouTube bozuldu. Şu an bakın böyle kaydırıyoruz ama videoyu açtığımda video siyah ekran veriyor. Mesela Christmas. Bakın görüntü yok, ses var. YouTube bozuldu. Ne yapacağız? Benim telefonum nerede? Telefondan bakacağım bir dakika. Telefonum nerede? E ben daha yeni izliyordum YouTube'dan. Dizi izliyordum telefondan.
altmış dokuz, altmış sekiz, altmış yedi, altmış altı,
<laughs> Bulamadın mı? Bakın nerede telefonum. Bulamadın mı hala?
altmış bir, altmış, elli dokuz.
Nerede? Bulsana şunu ya.
Ben çünkü oyun oynuyorum. elli sekiz,
Hadi çabuk bul, çabuk. Oralara iyi bak.
elli altı, yedi,
Çabuk, bulamadın hala. Hadi aşkım ya. Bana ne, ben karışmam.
kırk sekiz. Senin Allah cezanı vermesin ya.
<laughs> Boynundaki ne?
Çok.
<laughs> Onayladım. Durun, buradan YouTube'u deneyeyim.
Ama hala gönder diyor. Ama hala gönder diyor. Bak bak.
Hayır, onayladım.
Yalan mı söylüyorum? Tam kartı.
Evet, telefondan deniyorum. Telefondan açıyor.
Ya burada bir şey var.
Ya ben de YouTube bozuldu zannettim.
Aşkım arkandan uçak geçer.
Yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Hı hı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bu çocuk gidiyor. İki gün sonra vedalaşıyoruz. Yarın birlikte Mert'in bavulunu yaparız. İki gün sonra da onu havalimanına bırakacağız. Yani iki günümüz kaldı. Birazcık daha kalsa iyi olurdu ya da Aralog bir ay önce başlasa bütün videoları onunla geçirmek isterdim ama olmadı. Benle devam edeceksiniz, yapacak bir şey yok. Çamaşır katlayayım biraz. Sen ne yaparsın orada?
Uçak biletini alıyorum.
Dağıttım buraları ya.
En ön sıraya aldım. <laughs> İlk uçağa biniyorum, ben oturuyorum dört A.
E ben ne izleyeceğim şimdi?
Jambonlu ve kaşarlı sandviç seçtim.
Aşkım ben ne izleyeceğim? YouTube'un gitmesi çok kötü olur.
Kanka sekiz kırk. Şimdi bekle.
Hı.
Aşkım buradan tam evden elli bir dakika sürüyor. bir saat.
Bir saatte işte.
sekiz kırkta uçuşumuz.
Ya bak bu da don- donuyor ya.
yedi kırk, yani yedide çıksak biz kafiyiz. yedide çıktık. sekizde oradayız.
Altı buçukta çıkalım.
Altı buçuk. <laughs> Geçen de öyle yaptık çünkü kırk dakika var.
Altı buçukta çıkalım. Evet.
Geldiğimde yarım saat kırk dakika falan vardı.
Evet. Evet. Altı buçukta çıkalım. Bak açmıyor.
Aynen altı buçuk. Altı kalkarız al kahvemizi falan yaparız.
Açmıyor.
Kahvemizi içeriz. Bana kahve ısmarlarsın son kez.
Netflix de açmıyor. Bakın. Arkada oynuyor.
Bizim televizyonda bence bir sıkıntı var.
Herhangi bir şey açmıyor. Bak bunlar, bir dakika bekle.
Aşkım televizyonda sıkıntı var.
Bir dakika bekle.
Bak sakin ol, bak şimdi nasıl yapıyorum bak.
Bir dakika, bir, bir sakin.
Bak zınk diye bak şimdi.
Sakin ol. Bak açmıyor. Dizi, film başlıyor.
Evet. Şu olabilir mi? Evet.
İnceydi onun fişi.
Açtın mı?
Ha yok, açmadım. Of.
Televizyonun beyni gitti.
Ay giderek televizyon bozulmaz değil mi?
Saçma sapan konuşma.
Ben televizyonsuz yapamam. Bugün açılacak mı?
Kendine geliyor işte.
Uf, aşkım şu çamaşırları da katlayıver.
Hmm, ben de onu söylüyorum.
Hiç katlayasım yok.
Dedim ki lan diyorum ben. Bak bu dolap yamuk, farkında mısın?
Evet. Düz... Ben sana ne dedim?
Ne dedin?
Banyodaki lambaya bak demedim mi?
Aa, gerçekten
Banyodaki lavaboya bak. Lavaboya yalnız. Banyodaki lambaya bak demedim mi?
lamba almadık ki.
Bakalım açılacak mı? Açılmıyor aşkım. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Bak işte Allah'ın sopası yok. O ne oğlum? Korkunç bir şey. Kamerama yaklaştırma onu. Aha açıldı açıldı. Açıldı tamam açıldı.
Dedim sana açılacak.
Manyetiği falan bozar belki kameramın. O tütsü öyle yanmaz ya. Ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yanıyor işte. Bak yandı.
İyi bok yedin. Şimdi tütsülüğü getir.
Hepsini yapacağım.
Hayır hepsini yakma ya. Hepsini yakma. Tütsüyü yaktı ya. Tütsülüğe koymam lazım bunu ama.
Tamam.
Ha, düğün davetiyemiz.
Sayın T M.
T M.
Keçeci
Tutku ve İbrahim Mert.
yirmi bir Nisan iki bin yirmi üç vay anasını.
Ben televizyon izleyecek mi?
Bu ne lan? Sesini mi açtın bunun?
Yo.
E ses veriyor.
Vardı zaten.
Hayır yoktu. Vallahi yoktu.
Vardı.
Çok saçma ya.
Bakayım. Gözüm kör oldu yalnız. Kör ediyor. Bakayım. Kendi dizimi mi açayım, Netflix mi açayım? Elleme, elleme. Oyuncak değil o, elleme. Aşkım ya. Geri düzelt onu. Yamuk duruyor şu an.
Değil mi?
Şöyle yapman gerekiyor. Bu tarafa doğru kamerayı. Heh, daha da yamulttun ya. Gel buradan bak. <laughs> Malın değneği ya.
Sensin falan. <laughs> Ana onun değil ne diyor ya?
Alnım acıdı. <laughs> Alnıma sert vurdun. Az yavaş öp de koyabileyim. Hadi izle, özeti atlamıyorum da.
Ya aşkım bu ne ya?
Lan izledin, sen izledin bunu.
Tamam ben izledim de şu an yani hiç oturup da böyle öyle dizi izleyecek modda değilim.
Ne izleyeceğim peki?
Bilmiyorum, ben bir şey yapmak istemiyorum.
O zaman ben çamaşır katlarken bırak da dizi izleyeyim.
Yok, Alice in the Borderland'ı aç.
Şu sesi açar mısın? Hoparlörü açar mısın? Hoparlörü.
Bunların kutuları niye açık değil?
Atlas oranı ağzına sıçtığı için. Hoparlörü aç. Ben sana ne dedim? Banyodaki lambaya bakacaksın demedim mi? Ha?
Hı hı.
Bakacaksın mı?
Hayır.
Tamam.
Neymiş ya? Var mı lan?
İzleyeceksin mi, izlemeyeceksin mi?
Yok.
Ya üf, seninle uğraşamam ya. Sinirlendim şu an sana.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish Away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is
Mert Bey neler yapıyorsunuz? Öf.
Gördün mü? Tantuni.
Aşkım limon ben götürdüm içeri.
Götürdün mü?
Evet. Tere de limonda kestim götürdüm.
Boşuna kestik.
Bir şey olmaz.
Bantlasana.
Bantılıyım. Of of of. Menümüzde bugün tantuni var. Bugün kahvaltıyı da akşam yemeğinde kocam yaptı. O yüzden oturamıyorum aslında içeride. Bana git içeri otur dedi de oturamıyorum.
Ya gider ayak yaptım ben de.
Bir de temizliyor ya. Aşkım bırak ben temizlerim.
Hep temiz çalışalım. Sonra arkamdan küfür ediyorsun. Yok şöyle kirli bıraktım da yok böyle pisli de.
Ne zaman ettim? Şurada tantuni ekmeklerimiz var. Böyle somun. Biraz büyükler ha.
Hmm.
Yani örsüz doyuran tantuni ekmeği olmuş bu.
Ya aslında sandviç ekmeği diye geçiyor. Tantuni ekmeği değil ki.
Evet. Bunu da şey yaparlar. Soğan maydanoz ayrı.
Ayrı ama biz soğan yediğimiz için hepsini ayrı yaptık.
Domates ayrı. Evet. Ama gerek yok. Zaten içinde karışacak.
Yani.
Eski tantunicilerden kim kaldı be? Of ama acıktım ben.
Hazır hazır beş dakika hazır.
beş dakika mı? Evet, biz hazırlandık. Maç izlemeye gidiyoruz. Bugün Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Kocamın üstünden de gördüğünüz üzere. Aç bakayım. Formasını ben aldım. Arkasında Mert yazıyor. Neyse evde gösteririm. Şimdi abimlere gidiyoruz. Orada izleyeceğiz. Ve bire bas.
<laughs> Gidemiyoruz.
Bire bas. Sıfır algılamıyor aşkım. Geçen de öyle oldu. Tamam. Ve maç içkimizi göster. <laughs> Sana kameraya göster. Jager'in bu özel serisi kahveli olanı. Jager'i çok seviyoruz ama kahveli olanı hiç... Ya anasının... Yok.
Bunlar
Diğer şey çalışıyor mu? Gel. Gel. Dönsene.
Kahveli olanı hiç denememiştik. Bunu da Kıbrıs'tan getirtmiştik.
Hayır ya.
Kıbrıs'tan ben eminim. Arda getirdi.
Bunu ben Free Shop'tan getirdim ya.
Hayır, ben istedim kahvelisini. Bir bu, bir de şeyi getirdi. Kuru kafalıyı.
Abi bunu ben Free Shop'tan getirdim ya.
Bu eminim, eminim. İstersen şeyine bakıp baktırabilirim.
Neyi?
Ee, ekran görüntüsü var. Ben bunu istedim.
Allah.
Eminim. Ben onu Kıbrıs'tan Arda'dan istedim. Üf, kombinimi gösteremedim ya. Kombin de yok ya. Pantolon üstü bu. Bir şey yok yani. Maç izleme kombini.
Yallah.
Bak ya. Eğil biraz, eğil.
Bu İngiliz atı. <laughs> Buna biniş biraz zor.
Lan. Oha. Nasıl bilsin çocuk? De. Salak. Lan düşecek çocuk, düşecek. <laughs> Yürüyeyim bakayım bir. De. Salak. Gel buraya gel. Nereye gel?
Ha, sigaraya geç.
Yemek yiyorlar aşkım, bekle bir.
Ne yapayım oğlum?
Oğlum peki Atlas bunu nasıl rahat bırakıyor lan?
Evet, maç daha başlam.
Çok izinli oynuyor biliyor musun? Bir saat oynuyor sonra bırakıyor.
Evet. Aynen.
Ondan sonra mesela daha yeni getir tabletini. Yok diyor, annem izin vermez. Yarın bakabiliriz ancak diyor.
Allah Allah.
<laughs> Valla. Bak sor mesela Atlas de tabletine bakayım birazdan de.
Bugün süresini doldurmuş. He, sor.
Diyecek yarın bakabiliriz. Heh.
on beş dakikası mı var maçın daha?
Maçtan sonra. on.
Ne bileyim. on dakikası.
Sence bugün kim yener?
Ben.
Fenerbahçe ya bence.
Hayır, ne hissediyorsun ne yani?
Ya Galatasaray abi ne?
Tamam, skor söyle, kim bilecek bakalım.
Ha. Bence berabere kalacaklar biliyor musun? bir bir.
Tamam mı?
bir bir.
Emin misin?
Net.
Tamam. Kenan abi, senin görüşlerini alalım.
iki sıfır.
Kim?
Biz, biz alacağız.
Tabii ki. Evet, ben de söyleyeyim mi içimden geçeni?
Sen söyle, sen, sen kötü. Geç zaten sen söyledin de.
iki bir Fener yener diye düşünüyorum. Fenerli değilim bu arada.
Oo. Hadi bakalım.
Peki deplasman falan filan
Deplasmandayız baksana. Fenerbahçe.
Fener'in şeyinde değil, değil mi?
Stadında aynen.
Belki o yüzden iki bir diye düşündüm. İçimden geçti yani. İçimden geçeni söyledim. İnşallah yeneriz de ya.
Bu arkadaşın da içinden geçeni sor.
İçimden geçeni söyledim. Evet abi, skoru alalım.
On geçen sor.
Üç bir Galatasaray.
Herkes farklı skor söyledi.
Ben dedim.
Bakalım ne olacak.
iki sıfır dedim.
Üç olsun bizim olsun.
Ya abi bir sıfır olsun.
Evet, maç bitti şu an. bir bir.
İki dakika sabretsin. Ya Arda nedir abi?
Maçın sonucunu kocam bildi.
Arda nedir ya? Ya Fener maçında Arda nedir ya?
bir bir. Ben de iki bir Fenerbahçe yener demiştim ya.
Ulan lan
Ee, Fenerbahçe'nin bir golü iptal oldu. Eğer onu saysalardı ben bilmiştim ama saymadılar.
Ne?
Kocam bildi.
Ben Atatürk yazıyor oğlum.
Ama çok mutsuzuz yani. Çok böyle şu an ortamda sinir, stres hakim.
Biz görmemiştim.
Hala ses çok fazla.
Sen ses yapıyor.
Stadın üstüne Atatürk yazdılar.
He?
Stadın üstüne Atatürk yazdılar.
Peki şimdi bir bir oldu ya.
Hı.
Ne oldu yani?
Berabere bitti maç.
Ya hayır, o anlamda değil.
Amca, amca bir tane sigara içebilirsin.
Hani bunların bir skoru falan var ya.
<laughs> Ha, ben tamam, ben içerim. Teşekkür ederim.
Oo, sigara içebilir miyim?
Ben de <laughs> tokat yiyecektim. Aslanım benim. Hemen gidip içiyorum şimdi.
Hayır, niye izin verdin Atlas? İçmesin, yasak.
Çünkü e,
Zararlı oğlum.
Çek.
hiç içmedim.
Evet, ben hiç içmedim. Şimdi Atlas bana izin verdi.
Oğlum zararlı değil mi?
Bir tane içebilirim değil mi?
Zararlı değil mi?
Evet, bir tane.
Bir tane de ne olacak?
Hadi bir senden izin mi istedi ki?
Evet.
İz- İzin mi istedi senden?
Evet.
Sen hayır de deseydin.
<laughs> Abicim ya.
Oğlum sen şu an şey yapsa sen dedin ama bir şey mi oyna?
Bir sakalımız da var. Bilemiyoruz. Ben sana ne dedim? Aşkım dedim, iddia oynayak mı? Sen ne dedin?
Oynatmazdım.
Yani şimdi
Peki bir bir mi oynardın?
bir bir skora oynardım ben.
Bir şey diyeyim mi? Bence bir bir oynamazdın.
Bence de oynamazdım ama bir bir oynayabilirdik.
<laughs> O yüzden iyi ki oynamadık. Bir bir oynamazdın.
Ama bir birin oranı neymiş? Mesela.
Bunu ağlayabilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Amca, ikimiz
Efendim?
Bak hemen de açtı ya.
oynayayım mı bunu?
Dur bekle, oynayacağım.